Aras Roleplay, hayal gücünüzü gerçeğe dönüştürebileceğiniz detaylı ve özgün bir Rage Multiplayer Roleplay sunucusudur. Burada sadece bir oyuncu değil, hikayenin bir parçasısınız. Sunucumuzda sizlere neler bekliyor? Eşsiz şehir manzarası ve detaylı ortamlar, gerçek bir şehirde gibi hissedeceğiniz detaylı tasarlanmış mekanlar, zengin ve çeşitli meslek seçenekleri, polis, doktor, iş insanı veya yasa dışı işlerin peşinde koşan bir karakter olabilirsiniz. Aktif ve yardımsever topluluk, yeni üyeleri kucaklayan yardımsever ve aktif bir topluluk. Dinamik ekonomi ve ticaret sistemi. Gerçek hayata yakın bir ekonomik sistemle kendi işinizi kurabilir, ticaret yapabilirsiniz. Güvenilir satış sistemi. Oyuncular arasında güvenilir legal satış sistemi ile para kazanabilirsiniz. Sunucu açılış tarihi yakında duyurulacaktır. Erken kayıt olup bize katılabilirsiniz. Erken kayıt olanlara özel sürprizlerimiz olacak. Web sitemiz www.arasroleplay.com, Discord adresimiz discord.gg/arasroleplay.